Merhaba canlar, nasılsınız? Umarım gününüz kazançlı geçiyordur. Bugün sizler için inceleyeceğim site yohohobet. Site global hizmet veren bir site. Bu da şu anlama geliyor, sadece Türkiye'den değil her bölgeden de oyunlara erişim sağlanabilir. Hem de oranlar olarak global oranların mevcut olması demek. Sitenin lisansını kontrol etmekle başlıyorum önce. Güncel ve aktif bir Curaçao lisansı var. Sağlayıcı olarak da lisanslı sağlayıcılar kullandıkları için de oyunlarına müdahale edilemez. Oyun içeriğine bir göz attığımda hem hepimizin tercih ettiği popüler oyunlar, mevcut canlar hem de global birçok farklı oyunda mevcut. Özellikle bahis alanında çok fazla çeşitlilik var. Bahis yapmak için ideal bir site olduğunu düşünüyorum canlar. Yatırım ve çekim yöntemlerini incelediğimde hepimizin kullanıp erişebildiği yöntemler mevcut. Kripto ile yatırım yaparken de komisyon almıyorlarmış. Komisyon olmamasını beğendim ben canlar. Çünkü kripto bana göre en güvenilir yöntem ve sizin de kullanmanızı önereceğim bir yatırım ve çekim yöntemi. Para çekiminde sitede ana para kat kuralı yok. Bu da ne kadar yatırırsak yatıralım istediğimiz miktarı sıkıntısız, kesinti olmadan çekebileceğimiz anlamına geliyor. Sitenin en çok dikkatimi çeken yanlarından biri de canlar destek birimleri oldukça gelişmiş. Her birimle ayrı detaylı bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Canlı destekleri de yirmi dört saat aktif. Bonus kullanmayı sevenler için de güzel yatırım ve kayıp bonusları var. Site güvenilir mi sorusuna gelirsek, evet site yani güvenilir bir site canlar. Tek dikkat etmeniz gereken şey sitenin adına açılmış sahte sitelerde çok sayıda mevcut. Özellikle Google üzerindeki siteye girişlerinin birçoğu dolandırıcıların oluşturduğu sahte siteler. Bu yüzden site girişlerinizi kesinlikle Google ya da tarayıcı üzerinden yapmayın. Güvenilirliğinden emin olduğunuz giriş adreslerini kullanın. Ben bu videomun altına Yohohobet'in güncel girişini ekleyeceğim. Dilerseniz onu da kullanabilirsiniz giriş yapmak için canlar. Başka incelememi istediğiniz site varsa ya da danışmak istediğiniz sorularınız varsa yine video altına bırakacağım Telegram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bol şanslar canlar.